Kız abla, ne yapsak soğan sarımsak mı koklatsak hani iyi gelir.
Ne bileyim, işe yarar mı diyorsun?
Kız deneyelim, denemekten ne çıkar? Dur getiriyorum.
Nereden çıkıyor bu koca karı adetleri anlamıyorum ki. Hayır bu yani böyle soğanla sarımsakla olacak iş mi hayatım?
Varsa bir fikriniz bize paylaşın Belma Hanımcığım lütfen. <laughs> Ne de olsa kocamı iki kez bayıltan sizsiniz.
Anneciğim, bu kadın kocam diye bana mı diyor? Ben çok korkuyorum.
Sen sus Aslan. Seninle sonra hesaplaşacağız. Artık bilinçaltında neler vardıysa kafanı çarpınca hepsi açığa çıktı maşallah. Görüşeceğiz seninle. Bir kendine gel. Aa, aa.
Çok rica ediyorum Nergis Hanım, çok rica ediyorum. Aslan Bey isteyerek yapmıyor ki. Kafasını vurdu. Başa gelen çekilir, hastalık artık.
Ne geldi Zafer Bey? Ne geldi? Durup dururken mi geldi bunlar başımıza? Daha ilk geldiğimiz gün kocamın kafasına vurup bayıltan Belma Hanım'dı.
Pardon da ben onu hırsız zannedip kafasına tavayla vuruvermiştim. Şimdi benim ne suçum var? Birisi bana bunu söyleyebilir mi? Kendi kendine çarptı düştü. Benim hiçbir suçum yok.
Çok rica ediyorum hanımlar. Lütfen yapmayın. Çok rica ediyorum.
Bu sefer de meşgule verdi. Ah ulan ben o Bursalı kumaş tüccarını bir elime geçirirsem var ya.
Heh. Abla, soğanı yardım ortadan ikiye. Şimdi enişteme onu bir güzel koklatırız. Sonra enişte... Kız eniştem nerede?
Orada bana küsüp gitti.
Şurada köşe yastığı gibi oturuyordu.
Orada kimse yok.
Nasıl yok? Aslan?
Dışarı mı çıktı yoksa?
Aslan! Aslan!
Ama kendini çocuk zannediyor bu. Çocuk aklıyla ne yapacak? Nerede eniştem?
Bir canım oğlum falan diye çağırsanız mı acaba? Annesi zannediyor ya sizi. Hani annesi de koşarak gelir şimdi.
Oğlum.
Yukarı bakalım, belki yukarı çıkmıştır.
Ay ben dışarı bakayım.
Gel, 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 yukarı bakalım.
Ben dışarı bakayım.
Gel.
Aslan!
Yukarı çıkmış olabilir. Bizim odaya çıkmış olabilir.
Kimsin sen?
Asıl sen kimsin?
Önce ben sordum.
Ben Bora Beylerin aile dostu, ayrıca şirketlerinde de astroloji daire başkanıyım. Yoksa sen Bursalı mısın?
Bursa.
Kumaş tüccarı mısın?
Bursa. Bursalıyım. Bursalıyım, evet.
Ah Yasemin ya, bunun için mi terk ettin beni?
Ya ben dediklerinin hiçbir şey anlamıyorum senin ya.
Anlamıyorsun demek.
Ha?
Dur ben senin anlayacağın dilde anlatayım. Ulan aşkımı çaldın lan. Aşkımı çaldın, aşk hırsızı seni. Senle mutlu olamaz, sen ona layık değilsin.
Asıl sensin hırsız. Hırsız tipi var sende. Vallahi hırsızsın sen.
Hadi lan oradan.
Beni oyalıyorsun. Anne!
Bağırma.
Anne hırsız var.
Bir daha.
Bu adam hırsız. Anne!
Bağırma.
Anne!
Evren!
Ulan öldürürüm seni. Bak, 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 bak.
Dur! Evren! Evren ne yapıyorsun?
Numarayı...
Eniştem o benim.
Enişte.
Evet.
Ha, benim kestane şekerim.
Öpme, ben sana küsüm, ben sana küs.
Ben senin için geldim buralara kadar.
İyi tamam şey. Çok da güzel öpüyorsun ama öpmeni istemiyorum, küsüm ben sana.
Lan!
Ha?
Hırs düşmanı namussuz.
Eyvah, kendine geldi.
Aslan!
Kimsin lan sen?
Aslanım, Aslan ne oluyor burada?
Eniştem, canım eniştem.
Aslanım iyi misin? Yavrum kuzum iyi misin? Kuzum iyi misin?
Ya iyiyim Nergis, bir dur Allah aşkına dur ya.
Nergis dedi. Allah Nergis dedi.
Nergis dedi.
Nergis dedi Allah.
Dedi, vallahi dedi.
Nergis dedi oh kuzum benim.
De.
Tam zamanında uyandı yani, müthiş zamanlama.
Nergis bırak. Geliyorum Yasemin, çift dayı.
Gelme gelme ıska. Hadi bakalım.
Ben bunu döverim Nergis.
Döv aslanım döv.
Döveceğim. Geliyorum.
Evren değil mi o?
Evet.
Ne işi var bu insanlarla bu Evren'in anlamadım.
Bilmem.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.